Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir quiz videosuyla karşınızdayım. Bir önceki quiz videosunda geçtiğimiz sezonun istatistik liderlerini bilmiştim. Bu quizde ise birinci sıradan draft edilen oyuncuları bilmeye çalışacağım. Quiz'i de açıklama kısmına bırakacağım. Siz de çözmek istiyorsanız benden önce benimle birlikte her zaman gibi oradan çözebilirsiniz. Ya da benim çözmemi istediğiniz quizler varsa onları da bana yorumlardan atabilirsiniz. Bir sonraki videoda da onları çözeriz. on dakika süremiz olacak. Quiz videolarında genellikle süreyle aram pek iyi değil. Süreden dolayı tamamını bilemediğim oluyor. Bu sefer biraz daha hızlı yapacağım. elli beş oyuncu zaten on dakikada çözebilirim diye düşünüyorum. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından başlaması biraz kötü. Bu arada konuşurken hemen quiz'i de başlatayım. bin dokuz yüz altmış sekiz yılından başlaması kötü. Çünkü o yıldan oyuncu çok az tanıyorum. Kolejleri yazıyor ve oynadığı takım yazıyor burada. Ben günümüzden başlayacağım. iki bin yirmi ikiden geriye doğru sayarak başlayalım. Şimdi birinci olarak iki bin yirmi ikide Paolo Banchero birinci sıra draft seçimi. Ondan önceki sene Detroit Cade Cunningham'i seçti. Cade Cunningham yazdık. iki bin yirmide Minnesota Anthony Edwards'ı seçti. iki bin on dokuz New Orleans'ta kim var? Ee, Duke çıkışlı Zion Williamson var. iki bin on sekiz Phoenix DeAndre Ayton, biraz tartışmalı bir seçim. iki bin on sekiz draft klası belki en geniş draft klaslarından. Ve Lucas orada, Trae Young orada. Sanırım şey Gilgeous-Alexander da oradan çıkma. Ama gittiler DeAndre Ayton'u seçtiler. iki bin on yedi Philadelphia, Washington'dan e, Markelle Fultz bu. Bir önceki senede Louisiana State'ten L S U'dan Ben Simmons geliyor. Minnesota, Kentucky. Minnesota iki bin on beşte Karl Anthony Towns olmalı. Anthony Towns yazalım. Ee, yanlış mı yazdım? Değil mi? Kimi seçtiler Kentucky'den? Minnesota. Wiggins'i mi seçti? Yo, Wiggins, Wiggins evet. Cleveland draft'ta takas oluyorlar. Wiggins'ten sonraki sene kim vardı? Allah Allah. Towns yazsak çıkar mı? Karl'la Anthony arasında tire varmış. Ben Anthony tire Towns yazdığım için olmadı. Neyse, <laughs> iki bin on üç Cleveland'dan birinci sıra draft hakkı Bennett. Anthony Bennett. O da Fenerbahçe'ye kadar düştü. Hatta Fenerbahçe'de bile iyi bir performans sergileyemedi. Çok iyi bir birinci sıra seçimi değildi. New Orleans iki bin on iki Kentucky'den Anthony Davis. Ondan önceki sene Cleveland'dan Kyrie Irving. iki bin onda Washington John Wall. Buraları hızlı hızlı geçiyoruz. iki bin dokuz Clippers Griffin mi? Blake Griffin. iki bin sekiz Chicago Derrick Rose. iki bin yedi Portland Ohio State'ten Greg Oden. Greg Oden. Sakatlıklardan dolayı iyi bir N B A kariyeri olamadı. Yani Kevin Durant'in üstünde seçildi iki bin yedide. Kevin Durant ikinci sırada seçildi. Ve Greg Oden, bu arada devam edeyim yazmaya da yazarken anlatayım. Greg Oden Kevin Durant'ten üstünde seçilmesi hani bir draft rezaleti olarak görülmüyordu. O senelerde gerçekten Kevin Durant'in üzerine yazılan bir oyuncuydu. Ama sakatlar olmasa kariyeri ne hale gelirdi, ne halde olurdu bilemeyiz tabii. Kevin Durant'ten büyük oyuncu olacağını düşünmüyorum ama iki bin dört Orlando bu arada Dwight Howard. Ondan önceki sene iki bin üç Cleveland, LeBron James, China, e, China, Ming, Yao Ming. Niye bu kadar düşündüysem. iki bin bir Washington, iki bin New Jersey. iki bin New Jersey Kenyon Martin olabilir mi? Tamam. LaRue Martin çıktı bin dokuz yüz yetmiş ikiden, mesela asla bilemeyeceğim bir oyuncu. iki bin bir Washington'da Olowokandi olabilir. Ne kadar kötü yazdım ya. Lolo değil. Olowokandi. Olowokandi. Tamam. Oo, doksan sekiz Clippers çıktı o. iki bin bir Washington. Ya çok böyle Mehmet Yılmaz gibi bir ismi var bu adamın. Yani çok yaygın bir ismi var. Joe Alexander falan. Bu mu? Alexander. Kimdi ya o herif? İsmi çok şey ya. John bilmem ne ya da Joe bilmem ne. İsmi böyle çok sıradan bir ismi var. Düz adam ismi var. Ama bulamadım. Kim olduğunu bulamadım. doksan yedi San Antonio. Ee, Tim Duncan bu. Ondan önceki sene Philadelphia. doksan altı Georgetown Hoyas'dan Allen Iverson. Şimdi en korktuğum yere sol tarafa geldik. doksan beş Golden State. doksan dört Milwaukee. Bunlar kim ya? Şimdi bildiklerimi yazayım. L S U'dan Orlando şey Shaquille O'Neal. Ondan sonraki sene Michigan Orlando. McGrady mi? Yok, McGrady Orlando değil ki ya draft. Charlotte Larry Johnson diyeceğim buna. Tamam. New Jersey doksan. New Jersey doksan. Ee, Jerome Kersey mi? Hayır hayır değil. Hawkins. Herifi hatırlayamıyorum ya. Derrick Coleman. Tamam, Derrick Coleman çıktı. Oo, seksen dokuz Sacramento. Webber değil tabii ki. Chris Webber tamam. doksan üç Orlando'da çıktı. seksen dokuz Sacramento kim? Bilmiyorum. seksen sekiz Clippers. seksen yedi San Antonio'dan David Robinson diyeyim. Oh, doksan dört Milwaukee'de çıktı Glenn Robinson. seksen altı Cleveland. seksen altı Cleveland. Mark Price mı? Mark Price. Hayır. Ee, Doherty. Tamam. seksen beş New York Knicks, Georgetown. Ee, Ewing bu. Patrick Ewing. seksen dört Houston. Ee, Hakeem olmalı. Olajuwon. seksen üç Houston. Clyde mı bu da? Yok, hayır. Hakeem'den bir önceki sene seksen bir Dallas, Aguirre diyeceğim. Değil. Blackman. O da değil. seksen üç bu arada Jordan'ın seçildiği sene değil mi? Jordan sanırım üçüncü sıra seçimi. bir kimdi ya? bir. Jordan'ın senesinde bir. Neyse, hızlanalım. altmış sekiz San Diego. San Diego'dan kimi tanıyoruz? Bob Love. Hayır. Neydi herifin adı? Bob Pettit değil. Bob bir şey ama hangi Bob? Bob Pettit olabilir mi ya? Hayır, olamaz. altmış dokuz Milwaukee. Oscar Robertson diyeceğim. Ee, şey o zaman. Abdul Jabbar. Jabbar yazsam çıkar mı? Çıktı. yetmiş Detroit. Detroit'ten kimi tanıyoruz oralarda? Dave Bing. İşte ne bileyim. Ee, Thomas için falan çok erken orası. yetmiş sekiz Portland'da Bill Walton diyeceğim. yetmiş dört Portland'da çıktı Bill Walton. yetmiş beş Atlanta, North Carolina'dan e, Maravich mi? Maravich. Hayır. yetmiş altı Houston, Malone diyeceğim. Yine süre yetmedi ama süre yetse de buradaki oyuncuları nasıl bileceğiz? Calvin Murphy diyeceğim o zaman. Yok. Sayıyorum oyuncuları ama yetmiş üç Philadelphia'ya. Philadelphia'da kim var? Maurice Cheeks, Bill, Bill miydi? Bir tane Simmons. Bir tane üç numaraları vardı da. Bill Simmons değil ya. Bill Simmons ne alaka? Ee, yetmiş bir Cleveland'ı bilemeyiz. yetmiş Detroit'i bilemedik. Jordan'ın olduğu sene kimdi ya? Birinci sıra. Bir de iki bin bir Washington böyle düz isimli biri değilmiş. Ben kimle karıştırıyorum o zaman? Evet, bilemediklerimiz iki bin bir Washington, Kwame Brown, doksan dokuz Chicago, Elton Brand, Joe Smith, Joe Smith, heh şu ya. doksan beşmiş bu arada. iki bin bir değilmiş. Joe Smith doksan beş, doksan beş Golden State draftı. Düz isim diyorum, Joe diyorum, John diyorum. Biliyorum öyle bir şey olduğunu ama Smith akla gelecek ilk soyadı da gelmemiş. Pervis Ellison, Danny Manning, bunları bilmem çok zordu. Ralph Sampson'ı bilebilirdim Houston'dan. Zaten Ralph Sampson, Hakeem Olajuwon ikiz kuleler olarak birlikte çıktılar. James Worthy Lakers'tan, bunu nasıl bilemedim bilmiyorum. Mark Aguirre Bunu yazdım ya. Yanlış mı yazmışım? Yanlış yazmışım. Joe Barry Carroll, Mychal Thompson. Bu Clay'in babası değil miydi? Birinci sıra draft seçimi miymiş? Kent Benson, John Lucas, David Thompson. Burada Denver'ı görsem aklıma gelirdi de David Thompson'ın Atlanta'da olduğunu bilmiyordum. Doug Collins koçtur. Austin Carr Cleveland denince akla gelebilirmiş. Bob Lanier. Burada Bob'a çok takıldım. Bob Cousy değil diyorum. Bob Pettit değil. Bob Love değil. Bob Lanier'mış. Elvin Hayes de altmış sekiz draft seçimi. Jordan'ın draft class'ına bakacağım ya. Jordan'ın draft class'ı seksen üç değil seksen dört. Benim orada bir hatam olmuş. Hakeem bir seçiliyor, Jordan üç seçiliyor. İkinci sıradan da Sam Bowie seçiliyor. Ben bu adamın aslında birinci sıra seçildiğini düşünüyordum. Ben bu adamı arıyordum aslında. Sam Bowie'nin adını arıyordum. seksen üçe yazacaktım. Onu bulamadım. Ama seksen üç değil seksen dört senesinde draft oluyor Jordan. Kaçta kaç yaptık ona da bakalım. Ee, elli beşten otuz sekizini bildik. yüzde altmış dokuz oranla biliyoruz. Bu arada iki bin bir sonrasından herkesi bildik zaten. Hatta şöyle diyeyim. doksanla iki bin yirmi iki arası sadece üç oyuncu bilemedik. Ondan öncekiler zaten biraz eski. Benim dönemimde çok gerisinde olan isimler. Keyifli bir quiz videosu oldu. Quizlerin devamını görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından quiz'e erişebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.